iki bin on dokuz yılında İmamoğlu o on gün falan oturduğu o koltukta ilk verdiği belediye verilerinin kopyalanması talimatı verildi. Bakın ben o zaman açıkladım. Belediye verilerinin kopyalanması ayrı bir şey, backup yapılması, yedeklenmesi ayrı bir şey. Zaten sıfır ikide birçok banka backup'ını yapar. Kamu kurumları yapar. Backup'ı yapılmasında bir sorun yok ama verilerin kopyalanmasıyla ilgili karar verildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu mesaisinin ilk gününde Bismillah demiş bak. Girmiş Bismillah demiş. İlk gününde belediye ve bağlı kuruluşlarının elektronik veri tabanının kopyalanması talimatını verdi. Kopyalanması talimatını. Teftiş Kurulu Başkanlığı'na verdiği talimatla belediye bünyesindeki iki müfettiş ve belediye içinden ve dışından belirlenecek üç uzman dahil edilerek beş kişilik heyetle tüm kayıtların elektronik olarak kopyalanmasını istedi. İmamoğlu konuyla ilgili gazetecilerin konuyla ilgili sorusuna sadece İstanbul'un hafızasını kamu içerisinde hukuka uygun bir şekilde muhafaza etme talimatıdır dedi. Halbuki öyle değil. Neden? Backup ayrı, kopyalama ayrı. İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi İ B B'den verilen verilerin kopyalanması ile ilgili yürütmeyi durdurma kararı verdi. Biz çıktık dedik ki kardeşim bak olmaz. Milli Savunma Bakanlığı'ndaki bakan da bana Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde görev yapan uzman erbaşların bütün verilerini alın bu hard drive'a kopyalayıp getirin diyemez. Enerji Bakanı diyemez. Hiç kimse diyemez. Backup ayrı bir şeydir, kopyalama ayrı bir şeydir. Siz nasıl oluyor da geldiğiniz ilk gün kendi imzasıyla kopyalanmasına dair talimat veriyor. O imzalı belge de var. Çıktık dedik ki ya kardeşim sadece İSKİ üzerindeki bilgilerde İstanbul'da hangi hanenin ne kadar su tükettiğine dair bizim için kıymetli olmayan ama istihbarat birimleri için çok kıymetli bilgiler var. Siz bunları kopyalayıp ne yapacaksınız? Ya da Türkiye'nin koruması altında olan Orta Doğu'dan Türkiye'ye gelmiş, Balkanlardan Türkiye'ye gelmiş kişilerin ev adresleri ve tükettikleri su miktarları var. Ne oldu sonra? Devran döndü. Gazze'de adamlar yapay zekayla bunları stoklamışlar. Hangi evde daha çok su kullanımı varsa uçak bombaların tuttuğu o evlerin üzerine attı. Bunları yaşadık. Bunları gördük. Bunları test ettik. Neden? Adam diyor ki ben bir mühimmatla etki oluşturacaksam üç kişinin oturduğu bir haneye değil otuz üç kişinin oturduğu üç katlı bir binaya bunu atmalıyım. Nerede onun adresi? Şurada. Nereden tespit ettin? Savaşın olmadığı zamanlardaki su tüketimleri üzerinden. Bunu gördük Gazze'de. iki bin on dokuz yılında bunu anlatmaya çalıştık. Yani İstanbul'daki su verilerinin, su tüketiminin, doğalgaz verilerinin, işte ulaşım verilerinin, belediye hizmetinin, İstanbul Kart uygulamasının verilerinin kopyalanamayacağını hep söyledik.